Kayıtta mı abi?
Kayıtta şu an.
Senin derdin ya.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyor?
Kayıttaymış Musa.
Evet.
Kayıtta.
Abi YouTube'un ismi ne?
Bak. Instagram, YouTube, TikTok.
YouTube böyle mi?
Aynen. TYMZ Motovlog.
Abi 2 dakika bekle, ben bunu kayıt alayım.
Tamam.
Dedi çıkar kalem. Dedi çıkar defter.
Bir dakika lan, ben de alacağım. Sen de al lan.
Sen de alsana lan.
Lan milletin içinde.
Ne yapacaksın ki?
Hey!
Yazın
Ünlü lan ünlü. Kayıt yok.
Ver ver. Ben de alayım.
Kayıtları deftere mi alıyorsunuz?
Evet.
Evet abi. Aklımızdan tutamayız.
Apo boş.
Motor.
Mustafa ben senden yazarım kanka.
Kanka.
Öyle değil mi abi?
Evet.
Abi çıkardım önümüze.
Atarım, izlersiniz kendinize.
Yok ya.
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın, dikkatli olun, tamam mı?
Abi.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceksin?
Yarınki bayramınız kutlu olsun şimdiden. 23 Nisan yarın.